Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 2. Sınıf Türkçe kitabı Ada Yayıncılık sayfa 255-256 işleyeceğiz. 8. Tema Değerlendirme Çalışmaları Cevapları. 1. Aşağıdaki konuşmaları okuyunuz. Hangi çocuğun sorumluluk sahibi olduğunu işaretleyerek belirtiniz. Cevap: Annemle babam bana her konuda güvenirler. Birçok kez dışarıya çıkmamıza izin verdiler. Ben onları izin verdiklerine pişman etmem. Öğütlerini dinlerim, zararlı şeyler yapmam, zamanında eve dönerim. 2. Aşağıdaki şekillerin anlamlarını yazınız. Cevap: 1. Resim geri dönüşüm kutusu. 2. Resim özel gereksinimli park yeri. 3. Cümleyi tamamlayınız. Cevap: Bazı atıklar çöp değildir. Bunlar geri dönüşüm kutusuna atılarak ekonomiye kazandırılabilir. 4. Alışveriş yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Kısaca yazınız. Cevap: Alışveriş yaparken ilk olarak ihtiyaçlarımı belirler ve alırım. İhtiyaçlarımı anladıktan sonra ve evin ihtiyaçları karşılandıktan sonra kalan para ile isteklerimi alırım. Temel ihtiyaçlarımda süslü eşyalara bakmam. Uygun olan, kaliteli olan ve TSE damgası taşıyan ürünleri tercih ederim. Yiyeceklerde ise son kullanma tarihine bakarak alışverişlerimi yaparım. 5. Aşağıda bir yiyeceğin üretimi anlatılıyor. Görselleri inceleyiniz. Bu yiyeceğin soframıza gelene kadar hangi aşamalardan geçtiğini ve adını yazınız. Cevap: Soframızdaki ekmek bize ulaşıncaya kadar birçok aşamadan geçer. Öncelikle çiftçi buğdayı toprağa eker. Olgunlaşan buğdaylar hasat edilir. Hasat sonrası buğdayların un fabrikalarına götürülür. Un fabrikalarından öğütülerek un haline getirilir. Un haline gelen buğdaylar ambalajlanarak fırınlarda gönderilir. Fırınlarda ekmek ustası unu hamur haline getirir. Hamur haline gelen unlar ekmek ustası tarafından ekmek haline getirilir, pişirilir, raflardaki yerini alır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.